Öncelikle şu an <laughs> ne söyleyeceğimi işin doğrusunu söylemem gerekiyorsa bilemiyorum. Ancak Sayın Divan Başkanımız, Sayın Başkanımıza, yöneticilerime, genel kurul üyelerimize, camiama ve büyük Fenerbahçe taraftarlarımıza, herkese e, merhaba diyorum, iyi günler diliyorum. Ben hayatım boyunca Fenerbahçe'yi ailece bizler gerçekten çok seven bir aileyiz. Ben Fenerbahçeli İsmail Kartal olduysam bu arma sayesinde oldum. Fenerbahçe kulübümüzün armasının anlamı bence göründüğünden, yazılandan, okunduğundan çok daha büyüktür. Bunu okudukça ben ve ekip arkadaşlarım Samandıra'da geçirdiğimiz boş zamanlarında bu armanın renklerinin tartışmasını yaptığımızda bunun belki de dünyada eşinin benzerinin olmadığı bir armanın olduğunu anladık, gördük. Sadece çok fazla konuşmayı seven bir insan değilim. <laughs> Kısa bir şey söyleyeceğim. Göreve geldim ilk gün oyuncularımla bir toplantı yaptım. Çok açık ve net. Ben duygularımı karşımdaki insana içten çok e, net bir şekilde aktarabilen bir insanım. Çünkü hayatım boyunca rol yapmadım, taklit yapmadım, yapamam. Bu benim karakterim, böyle bir insanım. Onlara şunu söyledim. Dedim ki bizim bir borcumuz var. Hepsi şaşırdı. Bizim dedim bir borcumuz var. Bu borcu ödeyeceğiz dedim. Ödemek için ben bunun için buraya geldim. Ben bu camianın bir insanıyım. Bu borç ödenecek dedim. Durdular durdular, dediler ki hocam bu borç ne? Bizim kime borcumuz var? Taraftarı ve camiaya gösterdim. Öyle bir gün gelecek ki dedim, buraya elli bin kişi gelecek. Bu gelen elli bin kişi işte benim takımım bu. İşte benim futbolcum bu. İşte biz bu futbolu görmek istiyoruz. İşte bizim takımımız böyle mücadele etmeli. Böyle savaşmalı. Ben buraya bunun için geldim. Bunu da başaracağız. Merak etmeyin dedim. Gece gündüz burada çalışacağız. Hep beraber birbirimize saygılı olacağız. Birbirinize saygılı olacaksınız. Biz borcumuzu ödeyeceğiz. Bu taraftar sizi hayatınız boyunca unutmayacak dedim. Hayatınızın en güzel günlerini her maça elli bin kişi gelerek sizin de ortaya koyduğunuz performansla bunu taraftarlarımıza yaşatarak bunu sizler sunacaksınız. Sizler dedim yaratacaksınız. Bunu yarattığımız zaman göreceksiniz dedim, biz ikinci yarının şampiyon takımı olacağız. En çok maç kazanan, oynadığınız futboldan da keyif alacaksınız dedim. Ben bunu size sağlayacağım dedim. Merak etmeyin dedim. Çok karakterli bir oyuncularımız var.
Sağ olsunlar, hep beraber çok çalıştık. El ele verdik. Bugünlere geldik. Güzel bir şekilde sezonu bitirdik. Taraftarlarımızla bütünleştik. Yönetimimizle, başkanımızla, camiamızla herkes Fenerbahçe'nin oynadığı futbolu takdir etti. Aldığımız sonuçlar da ortada. Geldiğimiz nokta itibariyle de güzel bir şekilde, kendimize yakışır bir şekilde sezonu kapattık. Takımımızın bir oyun kültürü var. Bir oyun yapısı var. Bir oyun gücümüz var. Taraftarlarımız da bu oyuna alıştı. Yeni gelen hocamızla birlikte birkaç tane iyi transferlerle beraber bu takım Allah'ın izniyle yeni sezonda şampiyon olacak. Bu süreçte bana her zaman destek olan Sayın Başkanım Ali Koç, on yedi on sekiz yaşımızdan beri beraber arkadaşız. Yöneticilerime, taraftarlarıma, medya mensuplarına, Samandıra'daki personele, en büyük pay sahibi de oyuncularıma çok teşekkür ediyorum. Burada Sayın Başkanıma ayrıca bir teşekkür daha etmek istiyorum. Buranın dedi patronu sensin, ne istiyorsan onu yap dedi. Bu önemli bir laftır, önemli bir şeydir bir teknik direktör için. Yani sonuna kadar senin yanındayız, arkandayız. Her alacağın kararında sorgusuz sualsiz seninle beraberiz dediler. Başkanıma ve yöneticilerimin bana vermiş olduğu bu yüksek özgüvenle ben de kendimi daha rahat hissettim, daha iyi çalıştım. Hep birlikte bu başarıyı elde ettik ve sağladık. Burada tekrar söylüyorum, e, ekibime, personele, camiama, medya mensuplarına, büyük Fenerbahçe taraftarlarımıza benim verdiğim mesajları alarak geldiler, bizi desteklediler. Biz de onları mahcup etmedik. Oyuncularım herkese tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Bu sezon oynadığımız futbol, aldığımız sonuçlar, ikinciliğimiz hayırlı olsun diliyorum. Bundan sonraki sezonlarda da Sayın Başkanımız bana her zaman beraber çalışabileceğimizi söyledi. Teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Bundan sonra zaman ne olur ne biter bilemiyorum. Herhangi bir planım yok. Sadece tek bir düşüncem var. Yeni sezon ve bundan sonraki sezonlarda şampiyonun en büyük favorisi bundan sonra Fenerbahçe'dir. Bunun artık her türlü, her ortamın hazır olduğunu görüyorum. Samandıra'daki ortamın, futbolcuların duruşu, futbolcuların artık beklentileri, taraftarlarımızın ve camiamızın beklentileri, bu camia bunu fazlasıyla hak ediyor. Bu camia, bu futbol takımımız çok daha fazlasını yapabilecek gücümüz var. Bunu da inşallah bundan sonra bu sezon ve bundan sonraki sezonlarda başaracağını düşünüyorum. Allah Fenerbahçe'mizin yanında olsun, yar ve yardımcımız olsun. Bundan sonra Fenerbahçe'mize başarılar diyorum.
Hocam sizi şöyle alalım aileyle.